Çatıdalar. Üst kattalar. Tamamdır. Arkamızda da birisi var. La. Şuna bak hele şuna. MS'im de yüksek değil ama bot sağa sola spawn olup duruyor ya.
Ve geçen maç benim gibi olmuştu.
Ben de bir şeyler istiyorum. Allah rızası.
Hmm.
Gerizekalı. Bir kere ateş edersin bana, kaçman lazım. Bilmiyor mu? Mal.
Bende araç tamirleri var.
Dur dur, şu öteki şeye geçeceğim ben de. Öteki F-16 galiba temiz.
Helikopter geliyor.
Their vehicle is smoking.
Gelin lan aşağı kundiler. Siz kim köpeksiniz bana ateş ediyorsunuz öyle havalardan? Hı. Vur şeyden şunu. Kız atla demedim, şunu vur dedim. Allah cezanı vermeye.
Bot bot. Tam bot değil.
Var. Sol tarafta o öldürmüş.
Bastım.
Rozhok Tepesi dolu. Ben sana söylediğimde Rozhok Tepesi'ne ateş edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Bak.
Şimdi mi?
Havalanıyorum. Vur. Olmadı. Oldu.
Oldu.
Şu arabaya da vur. Arabaya vur. Arabaya vur altımızdaki.
Evet.
Olmadı. Oldu. Açıkta önümüzde bak, eve gidiyor. Eve gidiyor.
Hı.
Adamsın. Aynısına bir tane daha aynı adama. Baygını çek.
Dur, ağaç var.
Hayır, o eve girerse şimdi sıkıntı. Lan. Görüyorsun. Geç sola.
Mermim yok.
İçeri girdi.
Salvo mermim yok.
Attım bagajdan al. Attım bagajdan, sen vur.
Ben şimdi
Önümüzde, önümüzde, önümüzde.
dolduruyorum, dolduruyorum. Mermi dolduruyorum.
Tamir bas.
Yanıyorum.
Our vehicle is smoking.
Atla.
Diyorlar, arabamızı aldılar.
Gir içeri.
Nereden vurdu bu bizi?
Marked a location.
Bak gördün, işareti attım, roketi yapıştırdım. Ne oldu? Adam mefta. Velet dalim amin.
Tamam, birini ak.
Help!
Yatıyor yerde ya, yılanlıyor şurada.
Seni kim vurdu?
Yılanlıyor kırmızılı kıyafetli birisi. Yat sen de yılanlıyor. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bayır hizasında biri vardı abi tekrar orada aynen. Ağacın oradaydı.